Merhaba arkadaşlar. Güzel bir Bergama sabahından hepinizi selamlamış oldum. Bu çevreye bir beton dökeceğimizden bahsetmiştim. Hazırlığına başladım şimdi. Kazıkları çakıp ipleri çekmeye başladık. Çepeçevre dönecek olan betonumuz için kalıp hazırlığı yapacağız bugün. Tabii uygulama aşamalarında sizlerle paylaşacağım. Bu beton ne için gerekliydi? Binanın içine biliyorsunuz toprak pabuç üzerine kurulduğu için burası, bakmayın yani böyle duvarlarla kaplandığına. Bordeks bir miktar iniyor. Ondan sonrası toprak. Şu karega boruların içine döktüğümüz betonlarla halletmiştik daha önce. Binamızı onların üzerine kurmuştuk. 16 pabuç üzerine. Sonrasında talep geldi. Dediler ki hani çevrede bir yürüyüş, ben de tavsiye ettim. Yani hem yürüyüş olur, çamurdan kurtulmak olur. Hem de bina korunmuş olur. Hem de dışarıdan bakıldığı zaman şık durur diye. Seramik uygulamalarını falan daha sonraki dönemlerde halledeceğiz. Şimdilik sadece beton yapıp bu şekilde bırakacağız. Durum bundan ibaret. Bu kazıkları daha önceden hazırlamıştım. Bu yerler toprak olduğu için kalıbımızı, yani tahta kalıplarımızı bu kazıklarla sabitleyeceğiz. Dün hazırlığını yaptım bunların. Bu şekilde yere çakacağız. Tahtalarımızı da buna çakacağız. Durum bu. Bu 10 santimlik tahtalar sürpriz oldu bize. Normalde 20 santimlik tek tahta şeklinde istemiştim. Maalesef 10 santimlik iki tahta şeklinde göndermişler. Mümkün olduğu kadar birbirine oturtup iz yaptırmamaya çalışacağız. Tabii ki bir önemi yoktur yani ileride seramik falan yapıldığı zaman öyle bir izden eser kalmayacaktır ama keşke 20'lik olsaydı, daha az uğraşırdık. Daha iyi olurdu yani.
Seyfettin kardeşim bir kahve hazırladı. Dedi önce bir kendimize gelelim, uykumuz açılsın. Sabah olduğunu anlayalım dedi. Öyle bir kahve molası vermiş olduk. Kahveci!
Dur dur.
Niye? Arkadaş söylemeyeceğim. <laughs> Söylemeyeceğim. Kalıpçı Mahmut Efendi. <laughs>
Mahmut Coffee.
Gel gel bak. Abonelerimiz bizi izliyorlar biliyorsun değil mi? Şöyle bak. Kravatını da düzeltelim.
Değil mi? Herkese selamlar. Mahmut kafemizi de içiyoruz.
Mahmut mu bunun adı? Yok canım.
Kalıpçı Mahmut olunca
Kahveci Mahmut.
kahveci
Ama öyle birkaç tanesi bir arada falan filan öyle kahve içmem. Normal bildiğiniz sade kahve.
İsim verme.
İsim vermem. Normal bildiğiniz sade kahve. İçine de biraz süt. O kadar. Başka bir şey yok. Bazen sade. Böyle sabahları temelli sade. Birkaç tanesi bir arada olanları falan içmiyoruz. Tavsiye de etmiyorum. Pek eskiden yaptık o yanlışları. İçtik bayağı bol bol. Şimdi şeker almadığım için kahve içerken böyle daha iyi oluyor. Tavsiye ederim yani. Çayı da tüpümüz var. Demleme çay yapıyoruz. Olmazsa olmazımız zaten çay yani. Onun akşama kadar ocakta durması gerekiyor. Burada elektrik olmadığı için tüpün üzerinde. Elektrik olan yerde de çaycımız var. Çaycıda sürekli çayımız oluyor. Biraz böyle özele girdik bugün. Öyle mi oldu? Yani genelden özele yayıldı biraz işler. Yediğimiz içtiğimize kadar indi. Kusura bakmayın yani. Vallahi hakkınızı helal edin. Çevredeki zeytin bahçeleri var. Yani zeytin ağaçlarının olduğu yerler var. Bu arada bugün sıkıntılı sıcak olacağı benziyor. Biraz çalıştım, hemen terledim zaten gördüğünüz gibi, fark etmişsinizdir siz de. Kahvemizi içtikten sonra kalıbımızı oluşturmaya devam edeceğiz. Kısa bir ara. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bize kolay gelsin.
Burada malum jeneratörle çalıştığımız için her böyle ufak tefek şeyde jeneratörü çalıştırmayalım diye böyle bir bıçak aldım. Ne için? Bu tahtaları kesmek, o kazıkları yapmak için. Çok da faydalı işe yaradı dün. Akşam bataryalarımızı dolduruyoruz. 3 tane böyle yedek pilim var. Bunları doldurup getirip ufak tefek kesim işlerimi bu şekilde çözüyorum yani. Şimdi 2024 senesi olmuş, değil mi?
Yani.
Teknoloji kullanmadan olmaz. Bu tahtaları testereyle de kesmek var. Ondan sonra keserle çivileri çakmak da var. Biz ne yapıyoruz? Uzun vidalarımız var. Onlarla hemen tutturuyoruz kalıbımıza tahtaları. Bu şekilde de kesiyoruz. Yani bu nasıl kalıp işçiliği diye aklınıza öyle bir şey gelmesin. Bizim anladığımız şekil kolayımıza da böyle geliyor. Bu şekilde uygulamayı uygun bulduk. Böyledir yani. Herkesin yoğurt yeme şekli vardır. Kimi üfleyerek yer, <laughs> kimi de benim gibi kaşıkla yer yani.
Tahtalarımızı bağladık. Malzemeciyi bekliyoruz. Yani çakılla beraber demiri göndermedikleri için demir bekliyoruz. Beklemedeyiz yani saat 16:20 şu an. Evet arkadaşlar, saatlerimiz 18:40. Kalıbımızı çaktık. Öğleden sonra biz bu kalıp işlemini bitirdik ama şu delikleri delmekle kaldık sadece. Çünkü ya bu pabuçlarda da var delik. Niye beton atacağız çünkü? Hazırlığımızı yaptık. Bakın şu betonda da delikler var. Neden? Bunları onluk çubukları saplayıp üzerine hasır demir döşeyeceğiz bu yürüme yoluna. Şöyle göstereyim.
Evet, malzemelerimiz de tamamen gelmiş oldu. Yarın artık bugün demir işlemine geçemiyoruz. Saat 7 oluyor. Takımlarımızı işte düzenimizi anca toplarız. Yukarıdaki şap için kaba kumumuz geldi. Dün betonluk mıcırımız gelmişti. Bugün de tekrar bir arkadaş, bu malzeme tedarikçisi arkadaşım bir kıyağı oldu bize. Size dedi makine göndereyim dedi. Bu makine geldi. Beton karma makinesi. Çok iyi oldu. Suyumuz da hazır. Yani artık yarın önümüzde demirleri de döşedikten sonra kalıbımızın içine hiçbir engel kalmamış oldu. Evet, hayli yorucu bir süreçti. Bugün hava güneşli olmamasına rağmen çok sıkıntılıydı arkadaşlar. Yani hakikaten bunaldık. Çok aşırı bir nem vardı. Terledik yani, bayağı bir terledik. Şurada bakın, normalde 90 santim 1 metre civarı tuttuğum genişliği şu merdiven sahanını 150 santim tuttuğum. Neden? Merdivenden inince arkaya dolaşmak için yine çamurlu yüzeye inilmesin diye. Çünkü bu kısımdan çok özellikle yağmur suları geliyor. Burada da bir yürüme payı olsun diye 50 santim yürüme payı bıraktım şu kenara. Burada yine normale dönüp arkaya doğru devam ediyor. Bakın şu mavi ipi çekip kazıklarımızı ona göre çaktık. Gayet düzgün bir kalıbımız olmuş oldu. Hiza istikamet olarak. Artık bu aralar böyle demir işlemleri yapıldıktan sonra şöyle söyleyeyim, şu pabuçlara da buraya mesela 1, 2, 3, 4, 5 tane çubuk demir saplayacağım onluk. Yayacağım böyle sağa sola. Bunlarda üçer tane var bu ortadakilerde. Başlardakinde yine 5 tane. Onlar da neden? Evimiz tekil temel, yani bireysel temeller üzerinde 16 tane bu şekilde bağımsız temel üzerine inşa edildiği için baştan sonradan biz bu kaldırımı karar verildi, istendi.
İyi akşamlar abicim.
Önce durumlara bakılacaktı, sonra karar verilecekti. Kararı verildi. Biz de ne yaptık? Dedik ki bu tekil temelleri de bu kaldırıma, bu 20 santimlik dökecek olduğumuz betona bağlayalım diye bu çubuklama işlemini yapacağız. Yani üzerine hasır çelik de sereceğiz. Şöyle malzemelerimizi de bir göstereyim size. Yani anlatıyoruz ama hasırdır, şudur, budur. Bilen var, bilmeyen var.
O temellere saplayacağımız çubuklar bu onluk demir çubuklar. Kalıbın içine bu demir çubukların üzerine sereceğimiz hasır çelik dediğimizde budur. Yani 4 milimetre kalınlığında demirler, 15 çarpı 15 gözleri var. Bakın 15 santime 15 santim kareler şeklinde. Bir de kaynaklı bunlar, fabrikasyon. Yani beton atacaksanız böyle müstakil bir yere, yani istediğiniz yere olabilir, neresi olursa olsun. Bu hasırı içine koyduktan sonra o betonun kendi kendine dağılması, yani kısmen çökme olayları falan olmayacaktır. Güzel uygularsanız. Yani betonun her yerinde bu ince de olsa bu, yani zaten orada ihtiyaç odur yani, daha kalınına gerek yok. Her türlü ihtiyacınızı karşılayacaktır yani. Betonu tamamen sağlam bir vaziyette o bölgede tutacaktır. Bir tek arkası kaldı. O da tahta bu kadar geldiği için yarın bu kısımların betonunu döktüğümüz zaman yarından sonra da buranın kalıbını buralardan birinden, yani bir cephenin birinden söküp bu tarafa doğru çevirip böyle bu şekilde bu tarafı da daha sonraki gün dökeriz diye düşünüyoruz betonunu. Şantiyemizde durumlar bundan ibaret. Bugün kalıplama yaptık. Malzeme indirirken, kumu boşaltırken çekimler yapmaya çalıştım. Yani fırsattan istifade hep de bir çekim yapma çabamız oluyor. Sizlerle paylaşabilelim istiyoruz. Mesela bu kardeş 3 tane alçıyı el arabasına koymuş. Acı kuvvetiyle bizi şaşırtarak karşıdan geliyor yani. Onu da göz ardı edemeyiz. Allah razı olsun yani böyle güçlü kuvvetli herkese Allah yardımcı nasip etmez yani.
İçeriye almamız lazım. Allah razı olsun.
<laughs> Cümlemizde. <laughs> Vaziyetimiz budur. Şu alçıları yağmur çiğ kalmasın diye içeri alıyor kardeş. Durumumuz bundan ibaret. İnşaatımızda bugün kalıp yarın beton olacak inşallah. Bir aksilik, Allah'tan bir keder gelmezse.
Şöyle kendimi de göstereyim. Hepten şey olmasın. Gerçi sabahtan kalıp çakarken çok göründük ama konuşurken de sesin sahibi bazen aranıyor yani. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Teşekkür ederim. Eyvallah. Bu dünyayı kuran mimar ne hoş sağlam temel atmış. İnsanlığa ibret için kısım kısım kul yaratmış. İnsanlığa ibret için kısım kısım kul yaratmış. Kimi yaya, kimi atlı, kimi uçar çift kanatlı. Dünya şirin, baldan tatlı, eyvah balı tuza katmış. Dünya şirin, baldan tatlı, eyvah balı tuza katmış. Kazması var, küreği yok, ustası var, çırağı yok. Gök kubbenin direği yok, muallakta bina çatmış. Gök kubbenin direği yok, muallakta bina çatmış. Bu dünyaya gelen bilmez, ağlayanlar neden gülmez? Bir yol var ki giden dönmez, ona sır demiş kapatmış. Bir yol var ki giden dönmez, ona sır demiş kapatmış. Kimi yaya, kimi atlı, kimi uçar çift kanatlı. Dünya şirin, baldan tatlı, eyvah balı tuza katmış. Dünya şirin, baldan tatlı, eyvah balı tuza katmış. Bu dünyaya gelen bilmez, ağlayanlar neden gülmez? Bir yol var ki giden dönmez, ona sır demiş kapatmış, ona sır demiş kapatmış.